Hiç sınırların olmadığı bir kafede sipariş vermiş miydiniz? Lady Gaga'da tek sınır hayalleriniz. Burası hayatı uçlarda yaşayan Doğu Karadeniz insanı için adeta bir çekim merkezi. Dillere destan menümüzün tarifleri bizzat Lady Gaga'ya ait ve kendisi her ay kafemizi denetlemeye geliyor. Fatsa'nın en profesyonel kadrosuyla siz değerli misafirlerimizin ziyaretine hazırız. Ayrıca ev ve işyerlerine servis de yapıyoruz. Lady Gaga Gölü Kafe, Doğu Karadeniz'in incisi Fatsa'da siz değerli müşterilerimizi bekliyor. Siz hayal edin, biz servis edelim.